Acaba sesim geliyor mu? Şu anda anlamaya çalışıyorum aslında <laughs> e, YouTube'u. Canım sıkıldığı için bir yayın açmak istedim. Şu anda kimse yok eminim ama gelecekteki bana küçük anılar kalsın diyerekten yaptığım bir video bu. yedi ay öncesinde mutsuzluk üzerine bir video çekmiştim. E, şu anda hayallerimi gerçekleştirme noktasında e, mutlu bir şehre taşındım. Ankara'ya taşındım. Ben normalde Mersin'de, küçük Mersin'de yaşayan birisiydim. İlk defa çok büyük bir şehre gittim. Yani başkente taşındım. Kendime ait bir evim var. E, akademik hayatta ilerlemeye çalışıyorum ve artık istediklerimi yapabilme noktasında maddi açıdan da manevi açıdan da e, özgürüm. E, evimin manzarası. <laughs> Hmm, saat dokuz sanırım. Evet, yok, on buçukmuş. Ve canım sıkılıyor. <laughs> E, küçük bir ders molası verdim ama canım sıkıldığı için sizinle konuşayım gibisinden bir şey değil. Tek sadece kendime küçük bir anı kalmasını istediğim için o zamanlar, yani bir yedi ay öncesindeki videoma ithafen böyle bir video paylaşmak istedim. Mutsuzluk üzerine bir konuşma yapmıştım. Şimdi ise mutluluk üzerine bir konuşma yapmak istiyorum. Ee, <laughs> aa, merhabalar. İyi geceler. Aa, birileri bir şeyler yazıyor. Wow. <laughs> Merhabalar. Birileri görüyorsa şu anda beni. Wow, tek değilim.
Canım sıkılıyordu aslında. Sürekli ders çalışmak ya da yeni şeyler öğrenmek, evet bir noktaya kadar güzel. Canlı yayının içeriği mutluluk üzerine bir konuşma yapmak istiyorum. E, bugün çalıştığım konu aslında e, psikoterapi. Yani ben kendim çalıştığım konu bu ama şu anda size e, mutluluk üzerine bir konuşma yapabilirim. Ben Azeriyim, yalnız olduğumda gördüm. <laughs> İyi akşamlar. Wow, birileri, wow, on altı kişi beni dinliyor. Ankara'dan yapıyorum şu anda. Ankara Keçiören'den. <laughs> Keçiören. <laughs> Em, birkaç ay önce değil, yedi ay öncesinde mutsuzluk üzerine bir konuşma yaptığım için şu anda mutluluk üzerine bir konuşma yapmak için geldim. Şu anda ruh halim genel anlamda çok iyi. Aa, yolu çekiyorum. Evimi çekmeyi de isterim ama e, özel hayatım olduğu için göstermek istemiyorum. Anladım. Wow. Bir yandan burayı kontrol edip bir yandan da konuşmak çok çok zormuş. Onu fark ettim. Hmm, ve beni izleyen kişiler gittikçe artıyor ve ben bundan korkmaya başladım. Ama korkmuyorum artık çoğu şeyden. Tabii bir şey sorabilirsiniz Ankara ile ilgili. Ne anlatıyordum ben ya? <laughs> Tamam, An- Ankara'yı anlatıyordum. Yok, mutluluk üzerine bir konuşma yapıyordum. Bence de salayım gitsin ya. <laughs> Dışarıdaki sesler de çok irite edici. Rahatsız ettiğini farkındayım sizi. Yani en azından ben rahatsız olurdum başkasının. Ankara'nın barları. Mm-mm. <laughs> Evet, mutlulukla ilgili. İnan ben de bilmiyorum. Oradan oraya dolmuş gidiyor mu? Yani ben ulaşımımı arabayla yapıyorum ve Ankara'nın trafiği e, oldukça zor. Tamam, çok iyi. Ankara'nın trafiği oldukça zor ve e, bir altı yedi ay önce ehliyet alan birisi için çok kötü. E, otobüsler zaten hiçbir otobüs şeyini bilmiyorum. E, otobüs kartını daha yeni çıkarttım. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Ama Ego denen bir uygulama varmış sanırım. İşte ondan takip ediyorlarmış. Öyle takılıyorum ben de. Ona bakmaya çalışıyorum. Bu kadar. Mutluluk sizin için nedir peki? Çok tanıyor gibiyim sizi. Hı. Sizce mutluluk nedir? Hmm.
Bugünlerde mutluluk bana göre doğa yürüyüşleridir. Yani tek sadece bir betimleme yapmam gerekirse doğa yürüyüşlerinde sessiz sakin aldığım nefesler, toprağa dokunmak, o koku. Deniz yok buralarda ama ilk defa İstanbul'dan yazıyorum. Ee, ilk defa ben çok bölünüyorum ya aşağıya bak bakınca. Kaç yaşındayım? Ben şu anda yirmi üç yaşındayım. Evet. <laughs> Bu kadar. E, mutluluk üzerine bir konuşma yapıyordum. En azından ben bunu tek başıma Millet Kütüphanesi'ne gittiğimde falan çekeyim. Çünkü burada insanlar bir şey yazınca ben gözüm oraya gidiyor ve şey oluyorum. Dağılıyorum. Bu kadar. Neyse. Daha fazla bölmeyeyim ben. Hoşça kalın. <laughs> yedi dakika olmuş. Çok bile konuştum bence. Konuşma hakkımı aştım. Nasıl konu açayım konuşayım? Yani konu açmak zor bence. Bugünlük alıştırma. Evet. Şu an sosyal anksiyetem yani bayağı bir azdı. Çünkü e, insanlara karşı konuşma yapmak bence çok çok zor. Benim yüzümü görmeseniz de benimle daha hiç karşılaşmayacağınızı düşünsem bile şu anda benim hakkımda neler düşündüğünüzü bilinçaltım düşünüp duruyor. Ve saat geç olduğu için de kendimi yıpratmak istemiyorum. Ankara'nın en güzel semti bence benim bulunduğum yer, Keçiören. Buralar böyle çok yokuşta. Evet doğru. İnsanları çok umursamamak gerekiyor. Haklısın. Benim bulunduğum yer böyle çok tümsekte bir yerde. Hmm, ve tabii ben evde tek kaldığım için sürekli sesler duyuyorum. Üst kat komşumun sesleri ama ben yine <laughs> evden sesler duyuyorum. Neyse. İşte Keçiören eskiden keçilerin çıktığı yermiş ve her yer yeşillik. Çok fazla yeşillik var benim bulunduğum yerde. Bakın şurası, e, burası böyle büyük bir çam ağacı var. Evimin bulunduğu yerde yani balkonumda kocaman bir çam ağacı gibi var. Balkonuma oturdum baktığımda çam ağacıyla yüz yüzeyiz. Tabii çamın e, yaprakları çok fazla çamaşırlarımı lekeliyor ama endemik bir bitkiymiş Ankara'da çam ağaçları. Onları kop- koparmak, budamak yasak olduğu için olmuyor. Yapamıyoruz yani, budayamıyoruz. Öyle. Neyse. Ben gidiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sosyal anksiyetem bir nebze de olsa azaldı. Hoşça kalın.
Mamak'a hiç gitmedim. Güzel mi çirkin mi bilmiyorum ama gettolaşma çok fazla olduğunu duydum. Yani bu kadar. Başka da bir bilgim yok Mamak'la ilgili. Ee, benim bulunduğum noktaya Mamak bir buçuk saat uzaklığında. Hmm, şehrin en tepesinde yaşıyorum ben. Yani Ankara'nın en tepesinde yaşıyorum. Bu kadar. Ulaşımını da genellikle arabayla sağlamaya çalışıyorum. Yoksa otobüs. En güzel yer Kara. Bilmiyorum Burak yani. En azından gitmediğim için oralara. on dakika Keçiören Mamak. Bana niye bir buçuk saat dediler? <laughs> Alakası yok. on dakika falan değildi. Yani her türlü iddiasına girerim. Değildir net. Çünkü yani benim bulunduğum yerde, tamam haritaya da bakarım ama yani hiç yakın değil. Trafik olduğunu düşün. Normal arabayla gece saatlerinde belki on dakikadır ama ya hayır ya değildir. Dur bakacağım. Baktım bak şimdi, diyor ki ne internette yirmi sekiz dakika ama arabayla ve trafiğin olmadığı saati söylüyor. Şu anki bulunduğum noktadan Mamak'a kadar. E, otobüste ise iki saat on beş dakika diyor. Yani çok çok uzak. Çok çok uzak. Ve benim bulunduğum yerde yerden sürekli e, uçaklar gidiyor. Yani havaalanına çok yakınım ve sanırım tüm uçaklar benim penceremin önünden geçip diğer noktaya gidiyor. Neyse. Hoşçakalın. Ben gideyim. Hmm, Kendime iyi günler diliyorum. Size de iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.